Uzun zaman önce dünyada iki ırk hüküm sürerdi. İnsanlar ve canavarlar. Bir gün iki ırk arasında bir savaş çıka geldi. Uzun bir çatışmanın ardından savaşı insanlar kazandı. Canavarları bir büyüyle yer altına hapsettiler. Yıllar sonra... Ebot Dağı, 2010'lar. Efsaneye göre bu dağa tırmananlar bir daha geri dönemezmiş. Heya, ben Flowey. Çiçek Flowey. Yer altına ilk gelişin değil mi? Hay aksi, kafan çok karışmış olmalı. Biri sana burada işlerin nasıl yürüdüğünü göstermeli. Sanırım iş başa düşüyor. Hazır mısın? Başlayalım. Kalbi gördün mü? O senin ruhun, varoluşunun simgesi. Ruhun güçsüz başlar ama çokça SV alırsan büyütüp güçlendirirsin. SV neyi ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme, seninle biraz paylaşacağım. Aşağıda sevgi paylaştıkça büyür. Minik, beyaz, arkadaşlık topları. Hazır mısın? Hareketlen, toplayabildiğin kadar al. Hey dostum, ıskaladın. Tekrar deneyelim, tamam mı? Şaka mısın? Yoksa geri zekalı mı? Mermilerin içine koş. Dostluk toplarının.
Burada neler döndüğünü biliyorsun değil mi? Sadece acı çekmeni görmek istiyorum. Geber.
Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir genci işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel, harabelerin koruyucusuyum. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel, mezarlığa geçmen için sana rehberlik edeyim. Bu taraftan.
Tepende beliren harabelerin gölgeleri içini azimle dolduruyor. Canın tamamen doldu.
Yeni evine hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini öğretmeme izin ver. Harabeler bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmen gerekiyor. Lütfen kendini bunları görmeye odakla. Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme, açman gerekenleri işaretledim. Hayır, hayır, hayır. Diğer düğmeye basmak istedim. Senin için işaret bile koydum. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum küçüğüm. Bir sonraki odaya ilerleyelim. Yer altında bir insan olduğun için canavarlar sana saldırabilir. Bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse, endişelenme. Yapacağın şey basit. Bir canavarla karşılaşınca savaşa girersin. Savaştayken dostça bir sohbet başlat. Bir süre oyala. Ben çatışmayı sonlandırmak için geleceğim. Cansız mankenle konuşarak pratik yap.
Cansız mankenle karşılaştın. Mankenle konuştun. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Toriel senden memnun. Kazandın.
Ah, çok iyi. Sen çok iyisin. Bu odada başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misin?
Froggit sana saldırıyor. İltifat. Froggit ne dediğini anlamadı ama yine de pohpohlandı.
Bulmaca bu ama... Neyse, şimdilik elimi tut. Bulmacalar şu an çok tehlikeli. Buraya kadar çok başarılıydın evladım. Ama senin için zor bir isteğim olacak. Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Bunun için beni affet. Selamlar evladım. Endişelenme, seni terk etmedim. Onca zaman bu sütunun arkasındaydım. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebep vardı. Bağımsızlığını test etmek. Halletmem gereken bir iş var. O sırada yalnız kalman gerekecek. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman çok tehlikeli. Bir fikrim var. Sana bir cep telefonu vereceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa araman yeterli. Usludur, tamam mı? Alo, ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa? İlerinde açıklamam gereken birkaç bulmaca var. Kendi başına çözmen tehlikeli olur. Kendine dikkat et, tamam mı?
Rak, rak. Pardon insan. Canavarlarla savaşların için bir tavsiyem var. Belirli eylem yapman ya da canlarını çok az bırakana kadar savaşman gerek. Onlar seninle savaşmak istemeyebilirler. Bir canavar seninle savaşmak istemezse lütfen merhamet et insan. Rak.
Froggit yakınına zıpladı. İltifat. Froggit yakınlarına zıpladı.
Rık rık. Hoppa.
Froggit neden burada olduğunu bilmiyor gibi. Kaç, kaçabildin. Yaprakların arasında coşkulu hışırtılar içini azimle dolduruyor. Canın tamamen doldu.
Alo, ben Toriel. Alakasız olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı, karamela mı? Anladım, teşekkürler. Alo, ben Toriel. Tarçından nefret etmiyorsun değil mi? Senin tercihin bilmiyorum ama sofrada görsen yememezlik yapar mısın? Tamam, tamam, anladım. Sabırlı olduğun için sağ ol bu arada. Alo, herhangi bir alerjin yok değil mi? Ha? Neden mi soruyorum? Sebebi yok. Hiçbir sebebi yok.
Hop dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi? He? İlerlememi rica ediyorsun demek. Tamam, sadece senin için bal kabağım. Hı? Biraz daha mı ilerlememi istiyorsun? E tamamdır, bu nasıl? Hı? Yanlış taraf mıydı? Tamam, sanırım kaptım olayı. Hı? Orada kalmamı mı istiyordun? Beni cidden yoruyorsun. Farenin bir gün deliğini terk ederek peyniri alma olasılığını bilmek İçini azimle dolduruyor.
Gitti mi? Bu hayalet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? İyiyim, teşekkürler. Al bunu bakalım. Napstlocke uzakları seyrediyor. Napstlocke'a sabırlı bir sabırlı gülümsedin.
Hehehe.
Bir şey yapasım yok, üzgünüm. Napstlocke biraz daha iyi gözüküyor. Yuvarlanıp gidiyorum. Bunları al bakalım. Napstlocke biraz daha iyi gözüküyor. Napstlocke'a ufak bir espri yaptım. Hehehehe. Al bakalım. Neşelendirmek Napstlocke'un keyfini yerine getirdi. İyiyim, teşekkürler. Seni sadece bunaltırım. Napstlocke sana bir şey göstermek istiyor. Ben deneyeyim. Buna şık blok diyorum. Beğendin mi? Napstlocke heyecanla cevabını bekliyor. Ah tanrım. Genelde harabelere etrafta kimse olmadığı için gelirim. Ama bugün iyi biriyle tanıştım. Of, yine saçmalıyorum. Yolundan çekileyim. Örümcek kermesi. Tüm kazançlar gerçek örümceklere gidecek.
Rak, rak. Of. Arkadaşım beni hiç dinlemiyor. Ne zaman konuşsam sözlerimi X'e basarak geçiyor. Bu doğru. X'e basarak. En azından sen beni dinliyorsun.
Rak, rak. F4'ün oyunu tam ekran yaptığını duydum. F4 neyi ifade ediyor? 4 Froggit mi? Bu odada en fazla 3 Froggit görüyorum. Bunu söylemek biraz rahatsız edici.
Rak. Rak, rak. Bir insana göre çok merhametli olduğunu duydum. Eminim biliyorsundur ki bir düşmanı bağışlayabildiğin zaman ismi sarı olur.
Bu konu için ne düşünüyorsun? Gerçekten yardımcı oluyor. Unutma, bağışlamak artık savaşmaman anlamına gelir. Belki bir gün isimleri sarı olmasa da yapman gerekebilir.
Alo. Demin fark ettim ki evi toplamayalı uzun zaman olmuş. Bu aralar hiç misafir beklemiyordum. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebinde yer bırakmak isteyebilirsin.
Bir düğme basacak mısın? Hiçbir şey olmadı. Bir düğme basacak mısın? Hiçbir şey olmadı. Bir düğme basacak mısın? Hiçbir şey olmadı. Bir düğme basacak mısın? Bir klik sesi duydun. Üstteki sütunun arkasında mavi düğme olduğunu fark ettin. Bir düğme basacak mısın? Bir klik sesi duydun.
Bir düğme. Basacak mısın? Bir klik sesi duydun.
Bırak, bırak. Aramızda kalsın. Toriel'ı biraz önce buradan geçerken gördüm. Yiyecek için birkaç malzeme taşıyordu. Ne için olduklarını sormadım. Herkes onunla konuşmaya çok korkuyor. Bırak.
Oyuncak bıçak buldun.
Vay canına, bu düşündüğümden de fazla vakit aldı. Buraya nasıl geldin evladım? Yaralandın mı? Geçti, geçti. Seni iyileştireyim. Seni bu kadar uzun süre yalnız bırakmamalıydım. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sorumsuzcaydı. Sanırım artık daha fazla saklayamayacağım. Gel küçüğüm.
Harabelerde böyle tatlı bir ev görmek içini azimle dolduruyor.
Kokuyu alıyor musun?